Ömer Hançeri abim tarafından gönderilen kitabın açılışını yapıyorum. Başlayalım.
Şuradan tut, şöyle çek. Yırtmaya yardım edeyim mi? Sen oradan tut, ben buradan tutayım. <laughs> Tut. Parçaladı be.
İkide bir elimde kalıyor ya.
Hayır, şuradan kes. Makasla kessen de olurdu.
Dur dur.
Kitabı da yırtacaksın sonra. Ya makas kullansaydın.
Parmaklarım yırtılacak.
Ya poşeti test ediyoruz değil mi?
Evet, poşet testi ya tabii ki de.
Şöyle
Poşet testi arkadaşlar.
poşet ne kadar? Yani şey, elini indir.
Çok güzel. Çok hoşuma gitti.
Şöyle
Çok hoşuma gitti.
kitap. Aşkın başkentinde.
Çok hoşuma gitti.
Gözlerim kal diyor. Yunus sen oku, ben görmüyorum. Az görüyorum. Evet.
Gözlerim kal diyor.
Şöyle. Tanıtımını yap oğlum, ben mi yapayım?
Tamam.
Ben de şiirleri çok severim.
Ömer Hançeri abim tarafından gönderilen
Şöyle bir ön yazı karşılıyor. Şöyle güzel. Gayet güzel.
e, paketi birazcık hunharca açmış olabilir.
Şöyle, bir dakika Yunuscuğum. Bak.
Yunus Emre Müslüm sevgisi.
Yunus Emre Müslüm imzalayarak gönderdiği tarihi de hatıra kalacak. Şöyle güzel.
Belki torunlarıma göster.
Torunlarına gösterirsin tabii ki.
Ama torunlarıma kadar ben kalır mıyım oğlum?
Şöyle ama önce okuyacaksın. Hem de belki bir merak içinde okursun. Bana da okursun. Ben de çok severim şiirleri. Şöyle. İçinden bir tane seçip ileride okursun. Şu an e, arka arkasına da bak.
Arka sayfasına bakalım. Arkası da güzel. Bir usta. Birincisi Usta isimli. İkincisi Gönül isimli. Üçüncüsü Ana isimli. Dördüncüsü Hal Kalmadı isimli.
Evet.
Beşinci ismi, beşinci şiir Oğul isimli. Altıncı şiir Turnalar isimli.
Torunlar, evet.
Yedinci şiir Yürek Talan Oldu adında. Gözlerin Sevda sekizinci şiiri. Ka Kaybela dokuzuncu şiir.
Oğlum onu okuyana kadar şiir okurdun yavrucuğum.
Ne Çare onuncu şiir.
<laughs> Şiir oku bari. <laughs>
Bir Sevdada yazıyor.
Ege'de bir başka olur sevda. Mavi giymiş bulutlar, deniz rengi kızıl. Ege'de bir başka olur sevda. Bu uzun gemilerin, uzun olur gemilerin. Martılar bugün de sessiz. Korudun mu nemli rüzgarımı senin? Ya akşam gezmelisin ya da seher vakti. Ege dedi mi sinemli sevdaların büyülü şehri.
Alkışlıyorum ama biraz daha güzel okumalısın. Süper.
Teşekkür ederim. Çok mutlu oldum. Hem de imzalı ya. Oh.
Yüksek sesle yavrucuğum, yüksek ses.
İmzalı çok hoşuma gitti. İmzalı şeyleri severim.
Evet. İlk ilk dayından almıştın. Hezar İrfan Önder dayından.
Dayımdan. Onun da onun da kitaplarının tanıtım videosu gelecek yakında.
İkincisi de
Bekleyin.
tamam. Hoşça kalın.
Yakında doğum günü videosu da geliyor.
Hoşça kalın.
Abone olun.
Like atın. Abone olun.
Uy.
Paylaşın. Eşinizi dostunuzu abone edin. Bay bay.
Uy.
Selamlar.